Borsa uçtu, zamlar yağdı. Kim kazandı, kim kaybetti? PisoFinance YouTube kanalından hepinize merhaba. Temmuz ayı ile birlikte ekonomi dünyasında taşlar yerinden oynadı. Cüzdanları doğrudan etkileyen zamlar, maaş artışları, yatırım fırsatları ve piyasa beklentileri. Akaryakıttan memur maaşlarına, kiralardan emekli aylıklarına kadar her detay milyonlarca insanın hayatına dokunuyor. Geride bıraktığımız hafta hem yatırımcılar hem de tüketiciler için oldukça hareketliydi. Peki yeni haftada bizleri neler bekliyor? Hangi veriler önemli? Kim kazandı, kim kaybetti? Hazırsanız haftanın ekonomi gündemine birlikte bakalım. İyi seyirler. Önce cüzdan, zamlar ve maaş artışları. Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan konusu açıklanan enflasyon rakamları ile birlikte gelen zamlar oldu. TÜİK, Haziran ayı enflasyonunu yüzde bir nokta otuz yedi olarak açıkladı. Böylece Ocak-Haziran dönemi için altı aylık enflasyon farkı yüzde on altı nokta altmış yedi oldu. Bu fark hem memur maaşlarını hem de ürünlerin vergilerini doğrudan etkiledi. Akaryakıt, alkol ve tütün ürünlerinin Ö T V'si de bu doğrultuda otomatik olarak arttı. altı aylık üretici fiyat endeksi oranı olan yüzde on beş nokta yetmiş bir bu ürünlerin vergisine yansıdı. Benzin, motorin ve L P G fiyatları bu artıştan doğrudan etkilendi. En düşük sigara fiyatına ise sekiz ila on lira arasında zam geldi. Bu zamlar sadece market raflarını değil, maaşları da değiştirdi. Memurlar için daha önce belirlenen yüzde beşlik toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı kaynaklı yüzde on nokta elli yedi ilave artış geldi. Böylece memur maaşlarına toplam yüzde on beş nokta elli yedi oranında zam yapılmış oldu. Yeni zamlarla birlikte en düşük memur maaşı kırk üç bin yedi yüz yirmi altı Türk lirasından elli bin beş yüz üç liraya yükseldi. En düşük memur emeklisi maaşı ise on dokuz bin altı yüz on yedi liradan yirmi iki bin altı yüz yetmiş bir liraya çıktı. S S K ve Bağkur emeklileri için de maaş artış oranları altı aylık enflasyon farkının açıklanmasıyla birlikte netleşmiş oldu. Peki yatırımcı kazandı mı? Zamlarla birlikte gözler bir yandan da yatırım araçlarına çevrildi. Bu hafta yatırımcısına en çok kazandıran alan açık ara Borsa İstanbul oldu. BIST yüz endeksi haftayı yüzde dokuz nokta yirmi altılık bir yükselişle on bin iki yüz yetmiş beş puandan kapattı. Bu son dönemlerin en güçlü haftalık performanslarından biri olarak kayıtlara geçti. Gram altın haftayı yüzde bir nokta altmış iki artışla dört bin iki yüz altmış yedi lira seviyesinde kapattı. Çeyrek altın ise yüzde bir nokta otuz iki artışla yedi bin yüz yirmi altı lira, Cumhuriyet altını yüzde bir nokta otuz bir yükselişle yirmi sekiz bin yedi yüz elli dört lira oldu. Dolar kuru yüzde sıfır nokta on üçlük sınırlı bir gerilemeyle otuz dokuz nokta seksen yedi liraya indi. Euro ise yüzde sıfır nokta otuz beş yükselerek haftayı kırk altı nokta seksen üç liradan tamamladı. Borsa tarafındaki bu güçlü yükselişin arkasında ise önemli gelişmeler vardı.
Borsa neden uçtu? Borsadaki bu güçlü yükselişin temelinde hem iç hem de dış gelişmeler etkili oldu. İlk olarak Türkiye'de faiz indirimi beklentisi yeniden konuşulmaya başlandı. Haziran ayında açıklanan enflasyonun baz etkisiyle düşmesi, yılın ikinci yarısında Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi gelebileceği yönündeki beklentiyi arttırdı. Aynı zamanda Amerika tarafında da benzer bir hava oluştu. A B D Merkez Bankası, Fed'in yıl içinde faiz indirimi yapabileceği beklentisi küresel risk iştahını arttırdı. Bu da özellikle gelişmekte olan piyasalara olan ilgiyi arttırdı. Borsa İstanbul'da özellikle banka hisselerinde görülen güçlü alımlar endeksin yukarı yönlü hareketini destekledi. Yabancı yatırımcı geri döndü. Bu gelişmelere paralel olarak yabancı yatırımcıların yeniden Türkiye piyasalarına yöneldiği görüldü. Geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar Borsa İstanbul'da iki yüz kırk yedi nokta yedi milyon dolarlık hisse alımı yaptı. Bu yılın en büyük yabancı girişlerinden biri oldu. Böylece tam dokuz haftanın ardından yabancılar tekrar net alım tarafına geçti. Merkez Bankası verilerine göre aynı hafta kesin alım net satımları üç yüz beş nokta bir milyon dolar olarak gerçekleşti. Yabancıların ilgisini artıran faktörler, enflasyon görünümünde yumuşama, faiz indirimi ihtimali ve küresel piyasalarda artan risk iştahı. Temettü dağıtımları. Kim ne ödüyor? Temmuz ayı ile birlikte yatırımcıların takip ettiği bir diğer başlık da temettü ödemeleri oldu. Borsa İstanbul'da bu hafta üç şirket nakit temettü dağıtımı gerçekleştirecek. sekiz Temmuz Salı günü Kontrolmatik sıfır nokta sıfır üç lira, Boğaziçi Beton Sanayisi sıfır nokta on yedi lira temettü dağıtacak. dokuz Temmuz Çarşamba günü ise Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bir buçuk Türk Lirası temettü dağıtacak. Bu ödemelerden yararlanabilmek için temettü hak kullanım tarihinden önce hisselerin portföyde bulunması gerekiyor. Bu noktaya dikkat. Haftanın sürprizi Spotify Türkiye. Ekonomi gündeminde dikkat çeken bir diğer haber ise Spotify'dan geldi. Spotify, iki bin yirmi dört yılı içinde Türkiye'deki sanatçılara iki milyar liranın üzerinde ödeme yaptığını açıkladı. Dünya genelinde ise bu yıl müzik endüstrisine ödenen toplam miktar on milyar doları geçti. Türk sanatçılara aktarılan iki milyar liralık pay bu pastadaki güçlü yerimizi gösteriyor. Ayrıca Spotify üzerinden bir milyon lira üzerinde gelir elde eden Türk sanatçı sayısı son üç yılda neredeyse üç katına çıktı. Yani sadece yatırımcının değil, müzisyenin de kazandığı bir dönemden geçiyoruz. Peki şimdi ne olacak? Yeni haftada gözler yine hem Merkez Bankası'ndan gelecek mesajlara hem de küresel piyasalarda faiz indirimine dair gelişmelere çevrilecek. Yabancı ilgisinin devam edip etmeyeceği verilerle ve açıklamalarla netleşecek. Zamlar cüzdanları sıkıştırdı ama borsa yatırımcıya kazandırdı. Yeni haftada beklentiler yüksek, belirsizlikler devam ediyor. Peki siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlara yazın, görüşlerinizi bizimle paylaşın. PisoFinance kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya yeniden görüşmek üzere.